Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bu video 14 Şubat'a özel bir videodur. Sevgilimin Gold Apocalypse olmadığı için ona güzel bir kıyak yapayım dedim. Fotoğraf makinemizin 3 olması bir tık önemli. Evet, güzel çekmemiz tuz da önemli. Ben kaçabilmemiz için ama ikinci seviye tuz var. Level yüksek değilmiş. Ses kaydediciyi boş ver. Ses kaydedici görevi gelirse direkt geçeceğim. Lazım olanlar şeklinde alacağız. İşimizi görecek şekilde. Tesisatım bu şekilde. De olabildiğince yani koymaya çalıştım da. Şimdi sanırım dost 15 başarımını yapmamız gerekiyor. Bu yüzden ilk önce şuna gidiyoruz. Ön seçenekler dediğimizde Kıyamet 3 yazıyor. Kıyamet 3'ü açtığımızda otomatikmen zaten 15 ayarı geliyor. Ama siz burada yapmanız gereken bir tane ayar var. Mermi süresi. Av süresini yüksekten ortaya çekmeniz sizin için daha iyi. Şimdilik ayarımız bu. Dediğim gibi sadece buradan gelip av süresini yüksekten ortaya çekeceksiniz. Sizin için her zaman daha iyidir. 5 kısmımızı açtık. Hadi bakalım, bismillah. Şimdi her zaman hayaletin yerini saptamamız gerekiyor ilk olarak. Bu yüzden parabolik tercih edeceğiz. Bakalım görevleri ne var? EMF, ses kaydedici, hareket sensörü. Abi görevler ne? Ses kaydediciyle ben iki tane ses mi yapacağım? Bununla mı? Gerçekten mi? Hareket sensörü. Hareket sensörü nerede? Abi biz sıçmışız amına koyayım. Görevlere bak. Öncelikle tütsü vazgeçilmezimiz. Kafa lambasını alsak da zaten bir sikim değişmeyecek. Alalım yine de. Tütsü parabolik ikilisinden ben burada hacı tercih etmeyeceğim bu seferlik. Tuz da tercih etmeyeceğim. Fotoğraf makinesi alacağım. Şimdi hayaletin fotoğrafını en hızlı çekebilirsek ve hayaleti anlayabilirsek en iyi şekilde o şekilde olur. Çünkü hayaletin fotoğrafını çekmemiz gerekiyor. Ve hayaletin türünü bulmamız gerekiyor. Kafa lambamızı açamıyoruz maalesef. Şimdi şu an direkt hunt'a girdi. Hızına bakacağım. 3. seviye parabolik olsaydı daha güzel olurdu da.
Hayaletimizin hızı normal. Normal ve hunt bitti. Az çok biliyorsam karşıda hayalet. Arkadaşlar bir noktada biraz cesur olmanız lazım. Hayaletin türünü de anlamanız lazım çünkü. Cesur olmazsanız bu iş biraz zor. Sıkar yani. Yani evet. Yine geliyor. Abi ben bu görünüm tarzını tanıyorum. Oni. Evet, ilk failimizi yedik. Kaçamadığımız için. Yani doğal olarak. İlk failimizi yedik şu an. Hayaleti anlarsak da bir noktada fail yememiz kaçınılmaz.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Neyse, sağlık olsun. Yine aynı kompumuzu yaptık. Fotoğraf makinesi, parabolik, tütsü. Ananı sikeyim. Ah. Ananı sikeyim Deogen. Ah, korktum amına koyayım. Tamam. 2 de çektim. Tamam, şimdiki işimiz hayaletten kaçmak. Tamam, Deogen geldiğine göre bir tık rahatız. Zaten fotoğrafını da çektik. Tamam. Şimdi bir sonraki görev görevleri bitirmek. Hayaletimiz Deogen. Video kamerayla 3 tane benzersiz video çekmemiz gerekiyor. Bu tarafı tamamladık. Tek de çekemesek de ikinci seferde çektik. Hayaleti avdayken çekeriz. Hacın yanlarını çekeriz. Bir de event görmemiz lazım.
Ya bu üçlemi yapmamız lazım. Haç ve av garanti de event vermesi lazım. Geliyor. Amına koyayım nasıl geliyor?
Neden Bay Anderson? Neden? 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 Bunu neden yapıyorsun? Niye? Ayağa kalkmak niye? Kavga etmek niye? İnandığın şeyler için kavga ettiğini mi sanıyorsun? Sağ kalmadan öte bir şeyler için. Bana söyleyebilir misin? Biliyor musun?
Ah, abi kafayı yiyeceğim artık, yapmak istiyorum ya. Satayım. Sikeceğim yemin ederim. Bakayım görevlere ne var abi? Abi ben her şeyi bu içeri atacağım ya. Dur. Görevli ya yapıyorsak yaparız, yapamıyorsak yapamayız amına koyayım. Ne geldiyse geldi. Ve görevleri de içeri alacağım. Göt gibi kalıyoruz abi. Sıkışıyoruz bir yerde, tütsümüz olmuyor. İkinci tütsüyü de al. Sonra ne dedin sen bana, video dedin değil mi? Sikerim amına koyayım. Oğlum direkt huntladı amına koyayım. Oğlum bu ayak izi ne? Ah ananı sikeyim. Lütfen. Oh Devcan. Devcan geldi. Amına koyayım dibime kadar girmiş, haberim yok. Elimde ne var? Parabolik var bir tek. Bari fotoğrafını çekeydik diyeceğim de tüsüledik zaten. Oh. Abi video kamera diyor. Şimdi ben bunu looplatabileceğim bir yere çekeceğim. Hacı al. Ya tuza bastığını çekerim. Öyle bir sen oraya gireceksin. Abi ben tüsü alacağım ya. Ne olur ne olmaz. Devcan geldiyse riske atamam. Abi zaten 1,5 dakika oldu amına koyayım ben tüsü atalım. Oldu çünkü biliyorum.
Gelecek. Ne kaldı abi? Bir tane videoyla fotoğraf kaldı. Tütsümüz yok. Tamamen kumar oynayacağız. Buradan mumu söndürürse mumu nasıl alacağız? Geliyor. Video almak için bir şeyler arıyorum da. Çok zor yani dediğim gibi. Yine avlanan hayaleti aldık yanlışlıkla. Hayaletin fotoğrafını çektik. Sıkıntı yok. Nasıl video çekebiliriz ya? Yani yapıyorsak bunu şu an yapacağız. Yoksa zor. Yani hani odasına gidelim şey yapalım meselesi değil bu şu an. Odası çok uzakta muhtemelen. Hayalet gelemiyor. Yani biz şu an hayaletin gelemediği senaryoda Deojen bile buraya uzakta geliyor. Avlanan hayalet. Ulan da bana bir tane video lazım. Görevler tamam. Hayaletin fotoğrafı tamam. Hayaletimiz Deojen. An itibariyle yaptık. Dediğim gibi güzel bir hesaplamamız lazım. Hayalet uzaktan gelecek. Hayaleti çevirip kapıya doğru yöneleceğiz. Öyle çıkacağız. Kapıdan giremedi amına koyayım. Neyse ki başladı. Senaryoda şimdi kapıya doğru gideceğiz. Bizim buradan kapıya gitmemiz yaklaşık 45 dakika sürdüğü için.
Tamam. Elimize sağlık. Oh. Oh. Rahatladım amına koyayım. Kasıklarım ağrı girdi var ya o kapıdan çıkmadan önce. Bas amına koyayım bas. Görev tamam, fotoğraf tamam. Evcen de tamam. Hadi siktir olup gidelim artık.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Oh. Anasını satayım. Kendine bu kadar zorlanmadım. Kart nerede? Oh. Hayırlı olsun.